Terakki Mahallesi sakinleri olarak T T K'ya ait e, kömür depolama tesisinden şikayetçiyiz yıllardan beri. Daha önceki senede üç sene önce imza topladık. En az üç yüz imzalı bir dilekçemizi vilayete ve belediyeye gönderdik. Fakat bugüne kadar ilgilenilmedi. Bunun neticesinde ben şahıs şahsım olarak Cumhurbaşkanlığına ve Başbakanlık BİMER'e dilekçe gönderdim mail yoluyla ve bana göndermiş oldukları cevabı yazılarda Çevre Bakanlığı'na bilgilendirildi. Çevre Bakanlığı'nın da Zonguldak Valiliğine iletildiği ve bana da Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından iki tane yazı gönderildi. Ve T T K'ya e, aşağıda tedbirlerin aldırılacağı belirtilmektedir. Bu bana gelen yazının tarihi sıfır yedi Mart iki bin on üç. Limana tane boyutu bir metreden küçük kömürleri almayacağı, tane boyutu büyük kömür yüklerinin ise limandaki stok sahasına indirilmeden kamyon veya vagonlar ile liman tesisi dışına depolara taşıyacağı, yükleme boşaltma yapılırken yükün ıslatılarak nemli tutulmasının sağlanacağı, yükleme boşaltma işleminden sonra sahanın temizlenerek yerde kömür tozunun bırakılmayacağı konusunda müdürlüğümüzce gerekli tedbirler aldırılmıştır denilmektedir. yedi Mart'tan bugüne kadar hiçbir tedbir alınmamıştır. Limanın halini, kömür stok sahasının halini şu anda görüyorsunuz.
Yani sizin şikayetiniz nasıl bir şey, burada bir sorun var?
Hayır, tabii tabii yükleme boşaltma esnasında kamyonlara yüklenirken tozuyor, rüzgarın etkisiyle bütün mahalle şikayet e, etmektedir.
Toz tozuyor mu? Anlatır mısınız burayı? Hı hı.
Yani rahatsız oluyoruz kömür tozundan. İsterseniz buradan gidin, Soğuk Su esnafına gidin, Müftülüğe gidin, Gürcü Tepesi'ne gidin, Gümüşhane Mahallesi'ne gidin, bir gidin.
Yıllardır böyle herhalde.
Yıllardan beri böyle yani.
İl komisyon kara, İl komisyon kurulunun da aldığı bir karar vardı sanırım.
İl İfsa Kurulu'nun almış olduğu kararda da aynı şeyler e, belirtilmektedir. Netice olarak e, faal, depolama faaliyetlerinin durdurularak limanın tamamen boşaltılmasına ve, tür, ve kararın Türkiye Taş Kömürü Kurumu Genel Müdürlüğü'ne gönderilmesine diye Vali Bey'in başkanlığında İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun kararı var.
Bu da uygulanmıyor mu?
yirmi bir bir sıfır beş iki bin on üç tarihinde alınmış bir karar.
Bu da uygulanmıyor herhalde.
E, bugüne kadar herhangi bir şey yapılmadı gene. E, biz vatandaş olarak nereye gideceğiz? Şimdi e, gemiler geliyor.
Kömür getiriyorlar.
Kimisi e, kamyonlara yükleniyor, kimisi e, vagonlara yükleniyor. Vagonlara yüklenirken tozuyor. Artı bu stok sahasına boşaltırken yükleniyor. E, yük, boşaltırken tozuyor. Ve her neticede biz tozdan şikayetçiyiz. Tozdan şikayet. Ne pencere açabiliyoruz, ne kapımızın önüne çıkabiliyoruz. Bütün şikayetimiz tozdan. Yoksa T T K'nın para kazanmasına karşı değiliz. Yeter ki Çevre kanunları çerçevesinde yasal tedbirler alınsın veya aldırılsın.
Peki siz bundan sonra ne yapacaksınız? Cumhuriyet Savcılığı suç duyurusunda bulunacak mısınız?
Bundan sonra bundan sonra yarın Cumhuriyet Savcılığına bu belgelerle birlikte suç duyurusunda bulunacağım.
Kararın uygulanmadığı,
Gerek Çevre Müdürlüğü, gerekse T T K hakkı, sorumlular hakkında gerekli yasal işlemin başlatılmasını talep edeceğiz.
gerekli kararların uygulanmadığı konusunda.
Tabii kanunları uygulamadıklarında dolayı kanuna muhalefet midir artık nedir onu savcılık karar verecek.
Hı hı.
Yani biz vatandaş olarak her tarafa gerekli başvurularımızı yaptık. Ne yapabiliriz?
Kaç yıldan beri peki burası böyle?
Burası T T K kiraya verildiğinden beri böyle.
Yurt dışından geliyor herhalde değil mi kömürler?
Tabii Rusya'dan gelen kömürler. Yani stok yapılmayacak deniyor. Buyurun. Hani ıslatılacak deniyordu. Nereye ıslatıyorlar? Hiçbir şey ıslatılmıyor.
Mücadelenizi sürdüreceksiniz herhalde.
Tabii canım, tabii. Sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz. Ha gerekiyorsa yani belki yasal olmayacak ama halkla beraber belki de şu kapısına da gidebiliriz yani. Ha, yasal olmayacak biliyoruz ama ne yapalım? Başka türlü sesimizi duyuramıyoruz.
Yasal yollara başvurdunuz, bu sonuç elde edemediniz.
E tabii, tabii. En son olarak savcılığa müracaat edeceğim. İşte bu. Buyurun. Buyurun işte. Buyurun. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz yani? T T K'nın rezaleti. Ne yapalım? Kime başvuracağımızı şaşırdım.